Hukuk alanında meslek başarı ödülü Çelik Çelik Partners'a gidiyor. Avukat Çağrı Çelik alkışlarla sahneye geliyor efendim.
Tebrikler.
Avukat Çağrı Çelik olarak 13 yıllık meslek hayatımda kurucusu olduğum Çelik Partners ailesi olarak her zaman yaptığımız her işte ilk olarak hukukun üstünlüğünü ön plana aldık. Bize göre her zaman şunu söylerim, içinde adalet olmayan her şey eksiktir. İnşallah çok daha adaletli, güzel bir dünyayı biz hukukçular olarak başta tüm insanlara armağan edebiliriz. Buradan herkese şunu söylemek istiyorum. Adaletin olmadığı her şey eksiktir. Her şeyden önce adalet gerekir.
Tebrik ediyoruz bizler de.
Tebrikler.
Alkışlarla uğurluyoruz.